Bu Nadir. Ya çocukluğumdan hatırlıyorum da bir süre ilgilenmişti benimle. Tarih vesaire bir şeyler anlatırdı. Ders verirdi. Pek sevmezdim.
Ben yıllardır görmedim. Seveni azdır.
Babama sadıktı ama.
Halkaya sadık diyelim. O zamanlar teknoloji böyle değildi. İlaveten kağıt üzerindeki herhangi bir şeyin bulunması, şifreli de olsa deşifre edilmesi tehlikesi vardı.
Hı.
Nadir Bey o işi yapardı. Halka'nın arşiviydi.
O zaman kuralları iyi biliyordur. Yani istediğimizi vermekte bize zorluk çıkarmaz.
Bence de.
Güzel.
Nadir amca. Beni niye getirtti ki buraya? Nadir amca? Hatırladın mı beni?
Nadir Bey. Ben Kaan, sizi gideceğiniz yere götüreceğim. Çantanızı alayım mı?
Ee?
Ne?
Anlat oğlum bir şeyler. Yolumuz uzun. Böyle kös kös mü gideceğiz?
Radyo açayım.
İstemez. Madem konuşmayacaktın ne diye yolladılar seni bana?
Nadir Bey sohbeti sevmez, çeneni açmayacaksın dediler. Yoksa ne? 3 köfte 25 kuruş, bende laf çok.
Halt etmişler. Sen anlat hele, anlat, anlat.
Seni birkaç kere gideceğin yere götürmüştüm.
Sen şu çenebaz şoförsün. 4 defa taşımıştın beni, kütüphaneye götürmüştün. 2 yıl önce sonbaharda.
Maşallah ya. <laughs> O zaman hoşuna gidiyordu sohbet etmek. Şimdi geveze mi oldum?
Mukayese ettim, karar verdim. Gevezesin. Niye geldin buraya? Nereden buldun beni?
Şimdi anlatacağım da nereden başlasam bilemiyorum. Nadir amca, ben 2 sene önce hapse girdim. Biri bana dedi ki, buraya gelirsen buradaki kişi bana niye hapse düştüğümü söylermiş. O sen oluyorsun yani.
Ben nereden bileyim evladım sen niye hapse girdin? Kim bilir ne halt ettin?
Ben seni taşırken arabada başka bir şey daha taşıyor muydum?
<laughs> Bilmem. Taşıyor muydun?
Ne vardı o çantada?
Hangi çantada?
Amcacığım oynama benimle olur mu? Bak ben Haybe'ye hapse girdim. Bana bir tuzak kurdular, beni içeri attırdılar. Şimdi biri bana diyor ki bu Nadir her şeyi biliyor. O yüzden ne biliyorsan anlat, beni uğraştırma.
Evraklarım vardı evladım çantamda. Başka ne olacak ki?
<laughs> O ne ya? Çantada bir şey yoktu. Mühim olan sendin.
Ben?
Öyle hafif çatlak, tatlı bir amca diyordum ama fazlası var sende. Göründüğün gibi değilsin.
Yani?
Yani şu aramızdakini kaldır da azıcık muhabbet edelim seninle.
Bir çay demle bana da içelim. Uzun zamandır <clears throat> bir geveze gelmemişti zaten bu eve.